Nahl suresinin 110. ayetinde birkaç kavram ön plana çıktı. Bir tanesi, hani bir takım sıkıntılara maruz bırakıldıktan sonra hicret etmek durumunda kalan, yani bulunduğu yeri, ülkesini terk etmek zorunda kalan ve insanlar tarafından da terk edilen aynı zamanda insanlar var. Allah Teala diyor ki hem bu duruma maruz kalan ama bununla birlikte elinden gelen bütün gayreti de göstermeye devam eden, Allah yolunda cihad eden, yani ne zaman ne gerekiyorsa onu o zaman en iyi şekilde yapanlar ve bununla birlikte de sabırlı olanlar, yani duruşlarını da asla bozmayan, hiçbir ilkesinden taviz vermeyenler var ya, Allah onlarla beraber, Allah onların yanında. Onların hatalarına karşı da Allah son derece affedici ve bağışlayıcı ikramda da bulunuyor. Bununla ilgili birçok ayet var tabii bu durumu anlatan. Mesela Bakara suresinde 2. surenin 218. ayetinde yine bu tür özellikleri olan kullara Allah Teala şöyle söylüyor. Diyor ki: İnnellezîne âmenû vellezîne hâcerû ve câhedû fî sebîlillâh. Önce inanmış. Allah'a inanmış, güvenmiş. Ardından hicret etmek durumunda kalmış. Ve bununla birlikte Allah yolunda cihad eden, yani ne gerekiyorsa onu yapanlar var ya, ulaike yarcûne rahmetallah. İşte Allah'ın rahmetini onlar umabilirler diyor. Yani sadece iman ettim demek de yetmiyor. Gerektiği zaman her şeyini terk edebilmeyi de göze alacaksın. Ne gerekiyorsa Allah yolunda onu en iyi şekilde yapacaksın. Bu özellikler varsa Allah diyor ki işte sen o zaman Allah'ın rahmetini um. Ama bunları yapmadan, biz hep bunlara katlanmadan Allah bize yardım etsin istiyoruz. Nasıl yardım etsin Allah? Ben inandım dedikten sonra bana yardım etsin. Ben müminim ya. Tamam, Allah hep bana yardım etsin. Ama nerede cihat? Nerede hicret? Nerede sabır? Nerede gayret? Bunlar yok. Biraz önce anlatılan ayette olduğu gibi Bakara 155'te birçok şeyle Allah imtihana tutacak, imtihana tabi tutacak. Hatta Ankebut suresinin hemen başında اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Bak yine fitne kelimesi. Yani hiçbir sıkıntıya tabi tutulmadan insanlar sadece iman ettim dedikleri an başıboş bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Böyle bir şey yok ki. İman ettikten sonra cihatla sınanacaksın. Sabırla sınanacaksın. Başına bir dünya sıkıntı, eziyet gelecek. Sana zulmetmeye çalışacaklar. Yalnız bırakılacaksın. Kim tarafından? Ya eşin ve çoluğun çocuğun tarafından bile olabilir. Yeri geldiği zaman birçok kıssa anlatıyor Allah değil mi Kur'an-ı Kerim'de? Kimi nebiye karısı inanmıyor. Kimine babası inanmıyor. Kimine çocukları inanmıyor. Yani insana bundan daha büyük yalnızlık var mı?
Çıkıyorsun dışarı, seni yaşadığın, doğduğun, büyüdüğün ülkede diyorlar ki burada artık barınamazsın. Hani ya bizim dinimizde kal, ya sev ya terk et diyorlar yani. Ve terk etmek zorunda kalıyorlar. İbrahim Aleyhisselam gidiyor, Lut Aleyhisselam gidiyor, Muhammed Aleyhisselam gidiyor. Terk etmek zorunda kalıyorlar. İşte hicret gerektiği zaman bu da olur. Peki ne olur böyle olursa? Allah Teala diyor ki Nisa suresinin 4. surenin 100. ayetinde gerektiği zaman yerini yurdunu terk etmeyi göze alanlar için ve men yuhacir fi sebilillah, kim Allah yolunda, Allah'ın yolu uğrunda hicret ederse, yani yerini yurdunu terk etmek zorunda kalırsa bilsin ki yecid fil ardı muragamen kethiran ve sa'a, yeryüzünde sığınacak çok yer ve birçok imkan, genişlik de bulur. Sen yeter ki Allah için bunu göze alabil. Başka bir şey için değil. Allah rızası için bunu göze alabilirsen Allah diyor ki gittiğin yerde yalnız değilsin artık. Evet, çıktığın yerde yalnız bırakıldın ama gideceğin yerde öyle bir şey yok. Git Allah'ın birçok nimetini git bizzat yaşayarak gör. İşte Muhammed Aleyhisselam gitti. Bir iki sene geçmeden otomatikman Medine'de hakim konumuna geldi. Yani belki kendisi bunu hedeflemiyordu giderken. Çünkü oraya gitmeden önce Mekke'de birinci ve ikinci Akabe biatları yapıldığında Medinelilerden aldığı söz şuydu. Bir saldırı, şu bu bir şey olursa beni koruyacak mısınız? Yani canımı korumanıza karşılık geliyorum diyor sadece. Hani geleyim yeter ki hayatta kalayım ben, bunların zulmünden kaçalım diye. Yoksa geleyim başınıza geçeyim, orada bir devlet kuralım, şunu yapalım bunu yapalım diyor söz almıyor onlardan. Ama tamam gel ya Resulallah biz seni canımız pahasına koruruz dedikten sonra gidip bir iki yıl içerisinde de Medine'nin doğal lideri oluyor Resulullah. Bak gitti, Allah ona birçok imkan sundu işte bu ayetin gereği olarak. Ve men yahruc min beytihi muhaciran ilallahi ve rasulihi. Kim Allah'ın ve elçisinin yolunda hicret etmek için evinden çıktı. Sümme yudrikhul mevtu. Fakat gideceği yere varamadan ölüm geldi çattı. Olabilir. Ecel gelmiştir. Fakat veka'a ecruhu alallah. Tamam diyor yani. Madem sen Allah için o niyetle yola çıktın, ben onu oldu saydım diyor Allah. Ben onu oldu saydım, öyle bil. Onu ödülü Allah'a ait olacak. Niye? Kânallâhu gafûran rahîmâ. Çünkü Allah daima bağışlayan ve ikramı da bol olandır. Şimdi diğer ayetleri de görelim birkaç tane daha bu konuyla alakalı.
Mesela Nahl suresinde bizim bugün okuduğumuz surede de biraz geride benzeri var bu hicret meselesinin. 41. ayette. Orada diyor ki Allah وَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا فِي اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا. Bakın. İşte burada futinu demişti 110. ayette. 41. ayette مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا. Zulme uğradıktan sonra. Yani kendisine haksızlık yapıldıktan sonra yaşadığı ülkede, şehirde, köyde, şurada burada hicret etmek zorunda olanlar var ya, onlar bilsinler ki le nubevvi ennehum fid dünya hasene. Biz onları dünyada kesinlikle güzel yerlere yerleştireceğiz. Güzel konumlara yerleştireceğiz diyor Allah. Daha dünyada Allah'ın mükafatı başlıyor. Bir de bunun uhrevi tarafı var mı? Onu diyor siz düşünmeyin. Ve le ecrul ahireti ekber. Ahirette alacağı mükafat çok daha büyük. Çok daha fazla. Yani onu Allah söylese zaten anlayamazsın. O kadar çok. İdrak edemezsin. Ama bu dünyada bile Allah diyor ki güzel konumlara erişirsiniz. Eğer bunu göze alabilirsiniz. Lev kânû ya'lemun. Ah keşke o insanlar bunları bir bilmiş olsalar. Ama işte yaşamadan maalesef bilinmiyor. Bir ayet daha görelim. Hac suresi 58. ayet. Diyor ki orada da Allah. Vellezîne hâcerû fî sebîlillâh. Allah uğrunda hicret edenler. Sümme kutilû. Daha sonra öldürülenler. Öldürülmüşler. Sırf inandık dedik, inandık dediler diye. Rabbimiz Allah'tır dediler diye. Değil mi? İlla en yekûlû Rabbun Allah diyor ya Allah. Sırf Rabbimiz Allah'tır dediler diye bu insanları öldürüyorlar. Ne olacak? Ev ya da matu, ölürlerse, illa öldürülmek de şart değil. Bu uğurda çalışır, gayret gösterirken doğal öldün ecelinle. Bil ki leyarzukannehumunallahu rizgan hasena. Allah onları kesinlikle çok güzel bir şekilde, çok tertemiz rızıklarla Allah onları rızıklandıracak. Hiç merak etmeyin. Nerede? Cennette inşallah. Ve ennallâhe lehuve hayrun razikin diyor. Allah kesinlikle rızık verenlerin de en hayırlısıdır. Bir ayet daha görelim. Yavaş yavaş bitirelim meseleyi. Tevbe suresi 20. ayette. Orada da diyor ki Allah ellezine amenu. Bakın yine iman edenler 1. Ve haceru, hicret edenler 2. Ve cahedu fi sebilillah. Allah yolunda cihad eden, var gücüyle çalışan. Neyle? Bi emvalihim. Bak önce mallarıyla. Yani cihat illaki savaş anlamına gelmiyor. Onu da içeriyor. Ama gerektiği zaman malını vermek suretiyle Allah için bir şey mi yapılacak? Malını ortaya koyabiliyorsan cihat işte o. Elinden gelenin en iyisi çünkü. Ve enfusihim, sonra canıyla.
Malla, canla Allah yolunda cihad eden, var gücüyle çalışanlar var ya, işte e'zamu dereceten indallah. Onların Allah katındaki dereceleri pek yüksektir. Çok fazladır. Ve ulaike humul faizun. İşte onlar başarıya ulaşacak olanlardır. Onlar kazanacak. Onlar kesinlikle kazanacaktır diyor Cenab-ı Hak. Hepimizi bu şuurda kullar eylesin diyelim.